L P S Tiramisu T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben L P S Tiramisu ekibinden MOCHA ve bugün Yemekteyiz iki çekiyoruz. Ve, e, ilk bölümde hatırlarsanız, e, mangoyu puanlamıştık ve şimdi sırada havuç var. Şimdi ise onun yemeklerini puanlayacağız ve bu yarışmanın galibini puanlayacağız. Yani bu haftanın. Evet. Ve mango kaç puan almıştı? Bir geri saralım.
Bugünkü bölümde Mango Hanım yemek yapmıştı bize ve toplam yirmi bir puan aldı.
Evet, gördüğünüz üzere şimdi de Havuç Hanım bize yemek yapacak. Ve biz de ekip olarak bunu puanlayacağız. Çok heyecanlıyım. Umarım yapabilirim bunu. Yapacağıma inanıyorum. Tamam arkadaşlar. O zaman biz <clears throat> Havuç Hanım'ı yalnız bırakalım. Gelin arkadaşlar. Evet. Şimdi bu bölüm sıra bende ve çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir yarışmaya katılıyorum ve kazanacağımdan ümitliyim. Çünkü mango gibi yamyam değilim en azından. Her neyse. Şimdi malzemelerimize bir göz, göz atalım. Tamam. Atalım. Gelsene. Ha, ha, tamam. Evet, şimdi malzemelerimize göz atalım. Şimdi malzemelerimize bir bakabiliriz. Şimdi burada yazıyor ki ihtiyacımız olan şeyler <clears throat> portakal suyu, yaprak, çiçek, e, havuç, bisküvi ve karpuza ihtiyacımız var. Ve bunlarla beraber güzel bir ana yemek, tatlı ve çorba yapacağız. <laughs> Şimdi öncelikle ben hemen, e, şeyi alalım. Ben şey, şeyi alayım. Adını unuttum işte. Evet, aldım. Şunu da çekeyim. Evet. Aldım. Şimdi bunların içinde, e, yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle bize bizim ihtiyacımız olan şey çiçek. Onu alayım. Ve diğer malzemeleri. Ben niye bu kadar kısayım? Evet. Geldim. Her şeyi aldım. Ya kameraman şunu indir. Tamam tamam, kızma. Heh, daha iyi. Neden? Heh, sağ ol. Şimdi öncelikle biz çiçeğimizi atalım. Öncelikle al.
Şimdi ebelenmeç mi oynayacağız? Evet, sonunda aldım. Uzun uğraşlar sonucunda. Ve bunun için de öncelikle çorbayı yapmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle çorbanın sosunu yapacağız. Çünkü çorba sossuz olmaz. Yani miniş, miniş var. Miniş diyarında olmuyor böyle. Bizim kasabamızda. Şimdi bunu attım içeri. Şimdi bunun yanında da yaprağa ihtiyacımız var. Onu da aldım ve attım. Şu anda elimle karıştırmam gerek. Ama elimi yıkadım ve kaşık yok, o yüzden. Tamam. Varmış gibi sayın. Her neyse. Şimdi bu şey hazır. Bunu kenara alalım. Şimdi ise bunun için de asıl çorbayı yapacağız. Bunun için de e, bize havuç, bizim havuca için ihtiyacımız var. Ve bu bisküviye. Şimdi bunu da e, şeye koyalım, ocağa koyalım. Ve bunlar pişerken biz de tatlıyı yapalım ve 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 içeceği. Şimdi bu tatlı için al bu karpuza ve elmaya ihtiyacımız var, yeşil. Ve içecek için de bunu kullanacağım. Şimdi ben bunu e, hemen tatlı yapayım ve kap lazım bana, onu da alayım. Evet, her şeyi de attım. Ve şimdi bunu da kaba koyabilirim. Evet, etrafı düzenleyip geldim ve şimdi arkadaşlar delirmek üzereyim. Yine döküldü. Ve şu anda onu izliyorum. Her neyse, kaldırıyorum o zaman. Tamam, şimdi bunu buraya dökebiliriz. Lık lık lık. Evet, şimdi ise tatlıyı hazırlamak için bunları bu kaba dökeceğiz ve fırına vereceğiz. Şimdi ben cupcake yapmayı planlıyorum. O yüzden bunu buraya ezip koyacağım. Tamam, şimdi de bununla, bu elmayla aynı şeyi yapalım. Hı. Şimdi bunu da ezelim. Tamam. Şimdi bunun kapağını kapatıp fırına verebiliriz. Eh. Tamam, şimdi fırına verelim. Şimdi ise sıra içeceklerde. Şimdi bunları dolduracağım ve masaya götüreceğim. Şimdi öncelikle bunu... Tamam, bu da bitti. O zaman bunları fırına, masaya geçebiliriz. Yani olanları. Onları alayım. Evet, yemeklerimiz hazır olmuş. Şimdi bunların hepsini masaya koyalım. Ups. Ve yaptığım çorbadan üç tane çıkarabildim. Bu yüzden üç, üç tane jüriye e, test ettirebileceğim. Bir tane şey yaptım. E, neydi? Bundan. Ve cupcake'imiz de hazır. Ve şimdi buraya jürimizi çağırabilirim.
Evet, şimdi e, hemen açıklıyorum. üç üç kişi e, şimdi Havuç Hanım'ın şeylerini test edecek. Biliyorum diğer bölümde birkaç kişiydi ama o kadar fazla yemek çıkaramadık tabii ki. Çünkü şu anda kış ve herkes hazırlık yapıyor ve hasta. Ve o yüzden biz de üç kişiyi kes, e, seçmeye karar verdik. Biri benim, biri Cookie, Okyanus. Ve bu üçü benim yemeklerimi tatacaklar ve bana puan verecekler. O zaman ben kaçayım. Birazcık izleyeceğim. Evet, öncelikle Mocha başlayacak ve sonra biz de teker teker tadacağız. Şimdi biz de gidelim. Evet, şimdi at açıyorum. Tatıyorum. Öncelikle ben çorbadan tatmak istiyorum. Önce şu çorbaları bir götürelim. Ve benim yiyeceğim şeyler kalsın. Ve şimdi bunları yemeye başlayabilirim. Evet, çorbayı bitirdim ve çorbaya puanım dokuz. Çünkü normalde olması gibi miniş çorbası değildi. Ee, birkaç e, şeyleri eksikti ve o kadar hoşuma gitmedi. Bu yüzden ona dokuz verdim. Şimdi ise ben e, bu salatayı denemek istiyorum. Evet, salatayı bitirdim. Tadı çok güzeldi ve on veriyorum. Tam olması gerektiği gibiydi. Evet, içeceği puanlayayım. Ya e, aslında içecek güzeldi ama bunun bizim kültürümüze özel olmaması hoşuma gitmedi. E, çünkü dışarıdan alıp gelmiş sadece. Miniş kültürüne göre bunları kendimiz sıkmamız gerekir. Ama buna da altı veriyorum. Şimdi ise tatlıya geçebilirim. Bunları çekelim. Evet, yere, evet yere attım, bir şey olmaz. Şimdi bunun kapağını açıp yiyeyim. Evet, tatlımız böyle. Şimdi yiyebiliriz. Bu tatlı çok güzel ve çok hoşuma gitti. Ben buna on vermek istiyorum. Harika bir şey. Ve şimdi de sıra diğer jürilerde. Burayı toplayabilir miyiz lütfen? Tamam, hemen geliyorum. Evet, şimdi sıra bende. Ve hemen tadayım. Evet, çorbamı hemen bitirdim ve bu e, Mocha'nın söylediği gibi pek hoş olmamış. Yani aromaları yerinde değildi ama ben buna beş vermek istiyorum. Çünkü tam benim damak tadıma uygun değildi. Şimdi hemen içeceğe geçmek istiyorum.
<clears throat> Bu içeceği ben seviyorum ve e, aslında MOCHA Hanım'ın söylediği gibi e, bizim kültürümüze uygun olması gerekmiyor. Çünkü bu bizim kültürümüz için şey olması e, gerekmiyor bence ve ben buna on vermek istiyorum. Şimdi ise ben salataya geçeyim. Salatayı yiyelim. Uf. Bu salata acıymış. Tam beğenmedim. Aa, e, bayıldım. <laughs> Bu salatayı beğenmedim. Hı. Sıfır. Bunu tadalım. Tamam, bunu deneyelim. Bu tatlı çok güzel olmuş. on verdim. Temizlikçi lütfen gelin. Geliyorum bir saniye. Kamera açık kalmış. Şimdi ise sıra bende. Öncelikle ben içecekten başlamak istiyorum. Çünkü ben e, önce boğazımı temizlemeyi seviyorum. <coughs> Bu de, bunun içinde <coughs> portakal mı var? <coughs> Hayır hayır. Ya telefon versenize. Evet, son yarışmacımız da, son jürimiz de e, hastaneye kaldırıldığı için e, puanlar şuraya yazayım. Ve e, şu anda çok tatsız bir gün. <laughs> Ama <laughs> sanırım kazanan Havuç Hanım. Umarım e, Okyanus Hanım bir, bir an önce iyileşir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ve e, like atmayı unutmayın. Bay bay.